Sevgili arkadaşlarım merhabalar, nasılsınız? Şahane olduğunuzu umuyorum. Ben de kendimi çok iyi hissediyorum. Bundan daha iyisi nasıl olur diyorum. Şimdi yine sizden gelen öneriler üzerine bir video çekmeye karar verdim. Bu öneriler şu yönde birleşti. Önümüzdeki süreçte beni neler bekliyor? Evrenin bana mesajları nelerdir? Enerjiler ne yönde akacak şeklindeydi. Bunun için de iki ayrı deste seç yapacağım. İki ayrı grup şeklinde planlıyorum. Ee, ve bu grupları da iki objeyle aslında belirlemek istedim. Şimdi birinci objemizde bu gördüğünüz inci kanatlı arıyı kullanmak istiyorum. Sizler e, enerji olarak odaklanın şimdiden. Daha sonrasında okumaya geçeriz. Şimdi birinci deste için bu arıyı kullanmak istiyorum. İkinci seçimde de bu renkli kuşu kullanmak istiyorum. Bakalım bilgi size bu renkli ışıltılı kuştan mı gelsin yoksa inci kanatlı arıdan mı? Siz şimdiden enerjinizi odaklayın. Ben de iki ayrı grup için kartlar seçeyim. Bu arada ben e, çekimi balkonda yapıyorum. Böyle güzel de bir inceden de bir yağmur yağmaya başladı. Tabii kart seçerken biraz gökyüzü kombinasyonlarından da bahsetmek istiyorum. Bir yandan da siz dediğim gibi objelere odaklanın. Arı olan grubu mu yoksa kuş olan grubu mu seçeceksiniz? Bakalım önümüzdeki süreçte sizi ne bekliyor dedik. Aslında tam da bu konuyla ilgili e, kart seçmek için de e, çok doğru bir zaman enerjisinde olduğumuzu da düşünüyorum. Çünkü Plüto ve Mars arasında e, gayet güzel bir açı var. Bu açı aslında hayatımızda değişimleri de tetiklediği gibi ne yapacağız, ne yöne doğru gideceğiz, evren bize neler getirecek aslında bunları da anlamak adına güzel çalışacağını düşünüyorum açıkçası. Bununla birlikte arkadaşlar Venüs Aslan Burcu'na geçti. Venüs'ün Aslan Burcu'na geçtiği bu dönemde de aslında hayatımızda nelerin e, görünür olacağını, nelerin daha çok e, ön plana çıkacağını da anlamamız mümkün olacaktır. Bakalım e, evrenin mesajları ne şekilde akacak bize. Şimdi şöyle yapalım. O zaman iki ayrı grup demiştim. Kartlarımızı seçiyorum. Birinci grup e, arı olacak. İkinci grupta kuş. Ben şimdi önce kartları seçeyim. Sizler de odaklanın lütfen. Ondan sonra da okumaya geçelim. Eğer kanala abone değilseniz e, sevgili dostlarım kanala abone olup bildirim zillerini açabilirsiniz. Ziller yalnız. Onlarca zilimiz var. <laughs> Ben sizin için oraya on tane zil falan koydum dermiş. <laughs> E, abone olun, bildirim zilini e, açın. Bir tane var. Ama siz birden fazla zil bulursanız hepsini birden açabilirsiniz. <laughs> Dermişim. Neyse, e, eğer abone değilseniz kanala abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Böylece video çektiğimiz zaman hemen videolardan da haberdar olmuş olursunuz. <laughs> Kartlar hep dönüp dönüp duruyor bakalım. Bir mesajlar gelmek istiyor da. Hangi mesajlar gelecek göreceğiz bakalım. Muhteşem, şahane mesajlar gelsin istiyoruz. Sistem bir bakalım önümüzü görmek için bize yardımcı olsun. Bizi neler bekliyor? Tabii bu arada e, beğenileri atarsanız, ondan sonra güzel yorumlar yaparsanız da ekstra ekstra beni mutlu etmiş olursunuz. E, karşılıklı bir enerji alışverişi olur. Bu da daha verimli videolar çekmek adına beni de pozitif anlamda motive eder arkadaşlar. E, kullanacağım destelerden öncelikle birer tane kart alıyorum. Daha sonrasında e, eğer böyle havada kalan bir şey olursa tabii ki kart seçeceğim. Ama şimdilik her desteden birer tane kart alıp önümüzdeki süreçte beni neler bekliyor, enerjim ne yönde akacak şeklindeki sorulara bir cevap bulmaya çalışacağız. Evet, şimdi iki ayrı grup içinde kartlarımızı seçmiş olduk. Sizler de karar verdiyseniz başlayalım değil mi? <laughs> Bu kartları da şöyle toparlayalım. Evet, eğer kanala yeni gelmiş arkadaşlar varsa şurada <laughs> görünen desteler nedir diye soruyorsanız hemen kısacık açıklayayım. Arkadaşlar bu desteler benim oluşturmuş olduğum, yaratıcısının ben olduğum, yaratıcısı derken tabii ki tanrılık anlamında değil, tasarlayan, üreten, üretenin ben olduğum desteler. Şimdi bu mor deste benim ilk çıkardığım deste, Sirius Uyanış destesi. İkinci çıkardığım deste Ku Konuşturma destesi. Bir diğer deste de Anahtar Kelimeler destesi. Biz bu açılımda sadece Sirius Uyanış destesinden mesajlar alacağız. Evet, sizlerin de seçmiş olduğunu düşünerek bu tatlı arıyı, bu güzel arıyı, bu zarif arıyı kimler seçtiyse önce bu arıyı seçen arkadaşlarımın kartlarını okumak istiyorum. Hadi bakalım. Evet, kupa şövalyesiyle açtık. Çok güzel. Tılsım kraliçesi, baykuşlar, sessiz geçen zaman, Yani bundan daha iyisi nasıl olur? Hakikaten e, arı bize çok güzel bilgiler getirdi. Önümüzdeki süreçte sizi neler bekliyor? Şimdi bu desteği seçen e, arkadaşlarımız, erkek arkadaşlarımız da olabilir, hanım arkadaşlarımız da olabilir. Genel olarak bu yüzden yorumlayacağım. Hani erkek, e, kadın olarak ayırmadan. Şimdi arıyı seçen, arının olduğu grubu seçen arkadaşlarım, önümüzdeki süreçte sizi çok aslında mutlu edecek duygular bekliyor diyebilirim. Bu e, ikili ilişkiler adına teklifler hayatınıza gelebilir. Size e, duygularını ifade edecek olan e, biri karşınıza çıkacaktır diye düşünüyorum. Belki de bu sizin uzun zamandır beklediğiniz bir aslında ilişki potansiyeli de olabilir. E, bu kişi tabii böyle yine çok büyük adımlar atacak diyemem. Fakat yine de hani o uzun süreli, sessiz geçen, beklediğiniz zamanın üstüne sizi e, bir nebze de olsa o içinizde e, duygularınızın donduğu, kalbinizin donduğu ya da buz tuttuğunu hissettiğiniz enerjilerden bir miktar çıkaracağını düşünüyorum. Önümüzdeki süreçte sizi duygusal anlamda pozitif, e, motive edecek e, konular hakim olabilir. Bununla birlikte iş hayatınızla ilgili eğer merak ettiğiniz bir durum varsa, iş hayatınızda da oldukça başarılı, verimli, maddi olarak gelirler elde edeceğiniz ve kendinizi daha güçlü, daha, daha sağlam hissedeceğiniz bir döneme geçeceğinizi söylemek söz konusudur. E, arzu ettiklerinizle ilgili daha net kararlar aldığınız, kendinizi daha net e, ifade ettiğiniz bir enerji hakim olacak önümüzdeki süreçte. Bununla birlikte eğer bir aile kurmak, yuva kurmakla ilgili bir planınız varsa bununla ilgili de bakın zaten çok net geldi. Mutlu bir e, ailenizle birlikte mutlu bir süreç geçireceğiniz gibi e, bir aile kurma enerjisine de geçebilirsiniz. Yani bir evlilik e, söz konusu olabilir ya da mevcut aileniz içerisinde çok keyifli bir e, döneme geçebilirsiniz. Ee, uzun zamandır belki kendi içinize döndüğünüz bir süreç yaşamış olabilirsiniz ve bu olayları daha derinlemesine değerlendirmenize sebep olmuştur. Fakat buradan oldukça verimli e, çıkacağınızı, bu uzun zamandır sessiz kaldığınız, belki içe döndüğünüz, e, düşündüğünüz süreçlerin arkasından oldukça pozitif aslında evrenden destekleneceğiniz bir zaman enerjisine geçeceğinizi söylemem, e, söylersem yalan <laughs> olmaz, gayet de doğru olur gibi geliyor. Üstelik buradan Sirius Uyanış destesinden çok pozitif bir kart geldi. Mükafatlar kartı geldi. otuz dört numaralı kart. Bu kart aynı zamanda üç dört yediye gider. Bir araba enerjisi de taşır. Zaten burada gördüğünüz gibi kanatlı, kanatları olan bir kadın görmekteyiz de bir melek, artık bunu nasıl tasvir ederseniz. Ve önünde harika bir, aslında çok aydınlık bir geleceğe doğru bakıyor.
E, muhtemelen dediğim gibi uzun zamandır hayatınızda bir şeyler böyle bir bekleme enerjisine geçmişti. E, bir durağanlık söz konusuydu. Fakat hayatınızda artık bir takım konuların hareketlendiğini, bu konular hem ilişkiyle ilgili konular olacak arkadaşlar, hem de parayla ilgili. Yani iş ve ilişki adına ne derseniz artık bütün aslında hayatınızda aksiyon almak istediğiniz konularla ilgili hızlı gelişmelerin e, başlayacağını söyleyebilirim. Burada mükafatlar kartının mesajını da okumak istiyorum. Diyorum ki burada e, seni yeni yerlere ve daha büyük fırsatlara götürecek beklediğin mükafatları sihirli bir dokunuşla alacaksın. Önünde hayal gücünün ve sahip olmak istediğin şeylerin engin manzarasına uzanan yeni amaçlar bulacaksın. Demek ki önümüzdeki süreçte size arkadaşlar yeni bir yolculuk olabilir bu. Bir yerlere gitmek olabilir. Ee, burada da bakın mutlu aile tablosunda zaten bir deniz kenarında, bir sahilde birleşen bir aile vardı. Kendinizi daha iyi hissedeceğiniz bir yolculuğa, bir seyahate çıkmanız söz konusu olabileceği gibi hayatınızda artık daha büyük anlamlar bulduğunuz ve o anlamlarla birlikte yeni amaçlar edindiğiniz ve umduğunuzdan çok daha büyük fırsatlarla karşılaşacağınız muhteşem mükafatların olacağı bir sürece doğru geçeceğinizi söyledim. Arı destesini seçen arkadaşlarım için. Valla mesajlar çok net geldiği için bunun üzerine ekstra bir kart seçmeye gerek duymuyorum. Hem aşkta hem e, işte sizi çok mutlu, çok pozitif bir süreç bekliyor. Önümüzdeki süreçte bu şekilde bir mesaj verdi evren sizlere. Mükafatlar kartını üste bırakmak istiyorum. Çünkü gerçekten e, çok pozitif, çok güzel bir kart. Peki gelelim e, ikinci desteği seçen arkadaşlarımıza. İkinci destemizde ne vardı? Bu renkli kuş vardı. Bakalım bu renkli ve ışıltılı kuş size neler fısıldayacak? Hadi gelin kartlarımızı açalım. <laughs> Evet, enteresan. <laughs> Güzel. Şimdi ikinci desteği seçen arkadaşlarım. Ee, burada tabii bir böyle şeyler var. Yani burada daha çok bir ilişki enerjisi hissettim. İkiyi seçen arkadaşlarımıza belki ilişkiyle ilgili bir şeylerin e, ne yöne doğru gideceğiyle alakalı beklentiler içerisinde bu kartları seçmiş olabilirsiniz. Yine bir burada işte yuva, aile teması enerjisi olduğunu da hissediyorum. Peki başlayalım o zaman. Şimdi ikinci desteği seçen arkadaşlarıma e, evrenin e, verdiği mesaj zamanın enerjisinde. Gerçi zamansız e, olarak da bu videoyu adledebilirsiniz. Çünkü evet biz şimdi e, buna uygun bir gökyüzü kombinasyonunda aslında hayatımız neye yöne doğru gidiyor, Neler olacak noktasında bu soruyu sorsak da burada bir enerji başladığını unutmayın. Ve dolayısıyla e, burada çıkan mesajlar çok daha uzun vadede size hitap edecek de olabilir. Şimdi burada bir kupa onlusu görüyorum, aşıklar kartı görüyorum. Şimdi arkadaşlar hayatınıza, hayatınıza bir e, ilişki e, geleceğini söyleyebilirim. Yani ilişkiyle ilgili bir takım durumların olacağını, bir tamamlanma olacağını da söyleyebilirim. Şimdi aşıklar kartı oldukça pozitif bir kart olmasına rağmen aslında bizim bilinç olarak da idraklarımızın açılmaya başladığı bir süreci söyler. Yani yaşam planında e, aşıklar enerjisi kendimizi bildiğimiz, farkına vardığımız e, ve hayatta gerçekte aslında nerede olduğumuzu <clears throat> ya da ne yöne doğru gitmemiz gerektiğinin bilgisini veren bir kart. Nihayetinde bu kartın e, sembolizmasında da bakın burada bir melek var. E, işte elma sembolizması var, kitaplar var ve burada bir çiftin e, adeta bir sınava tabi tutulduğunu görüyoruz. O zaman şöyle söyleyebiliriz. Burada kupa onlusu da çıktı. Evet, burada bir aile enerjisi vardır. Bir duygusu olarak tamamlanma enerjisi vardır. Fakat e, ben biraz şöyle anladım. E, sizin ilişkiyle ilgili aslında bir iki arada bir derede kaldığınız bir durum olabilir. Ya da ilişkiyle ilgili bir tamamlanma, bir konunun nihayete ermesiyle ilgili beklediğiniz e, bir süreç içerisinde olabilirsiniz. E, ve buna bağlı aslında gelişecek gündemleriniz olacağını kartlar bana söyledi. Burada kırk dört numaralı kart da geldi. <clears throat> Şimdi bu e, kırk dört rakamı ve burada gelen e, büyüteç sembolizmasıyla hayatınızda işte bir Jüpiter enerjisi olduğunu görüyorum ve aynı zamanda hayatınızda bir şeylerin, olan şeylerin ya da daha böyle e, mercek altına aldığınız, incelediğiniz, incelendiğiniz, tıpkı burada meleğin sizin aslında başınızda durup e, hikayenizi değerlendirdiği gibi siz de kendi hayatınızda bazı konuları çok daha derinlemesine incelediğiniz bir süreçte olabilirsiniz. E, özellikle ilişkiyle ilgili, ilişkiyle ilgili bir şeyleri daha derinlemesine e, incelediğiniz, e, daha detaylı baktığınız bir süreçte olabilirsiniz. Rumi'de kılıçların ikilisi geldi. Zihinsel olarak işte ne yöne gitsem noktasında, ne yöne gitsem noktasında bir e, çelişki yaşıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Yani bu ilişkide san, sanki önümüzdeki süreçte ikiyi seçen arkadaşlarımızın ilişkisinde e, devam edeyim mi etmeyeyim mi ya da bu ilişki nereye gidecek? E, aradığım sevgi bu mu? Aradığım aşk bu mu? Bununla ilgili bir noktada aslında biraz e, zihinsel e, sorular, sorgular içinde olduğunuzda görüyorum. Fakat burada e, tanrıça kartları Hathor'la beraber geldi. Alıcılık kartı. E, bu kutsal dişil enerjidir arkadaşlar. Diyor ki bakın, almak için kendine izin ver. Bu ön sezini, enerjini ve başkalarına verebilme kabiliyetini de arttıracaktır. Demek ki burada aslında önümüzdeki süreçte sizin, ki burada sevgi meleği de geldi. E, bu kararsızlık, zihinsel olarak yarattığınız ya da zihninizde büyüttüğünüz konular her neyse, e, bu şey de olabilir. Biraz öyle hissettim. Neden işte ilişkilerim e, istediğim şekilde yürümüyor şeklinde bir düşüncede olabilirsiniz. Ya da önümüzdeki süreçte işte hani kendi içinizde hissettiğiniz duygu, hani beni bir ilişki bekliyor mu e, şeklinde sorularınız ve içsel bir karmaşanız olabilir. Daha çok bunları muhakeme ettiğiniz, düşündüğünüz bir süreç içerisinde olabilirsiniz. Ama burada şunu söyledim. Evet, sizin için aslında ilişki potansiyelleri var. Hayatınızda tamamlanacağınız, e, duygusal olarak tamamlanacağınız ve fiziksel olarak da bir birliktelik söz konusu olabilir. Ve bu birliktelik sizin öncelikle, sizin öncelikle kendinizi tanımanıza sebep olacak. Bakın, aşıklar kartının enerjisi budur. Ee, yani şimdi insanlar şey zanneder, sadece bir ilişki yaşayınca tamamlanacağını ve hayatta her şeyin yoluna gireceğini zanneder. Fakat aşıklar enerjisi bize şunu söyler. Özündeki o saf sevgiyi aslında fark etmek ve kişinin kendisini bulmasıyla alakalıdır. Dolayısıyla siz e, enerjilere ya da e, hayata karşı önce kendinizi açıp biraz daha e, güvenle bakabilmeniz gerektiğini ben hissettim açıkçası. Eğer siz e, alabilmek için kendinize, yani o sevgiyi, aşkı alabilmek için kendinize izin verirseniz e, hayatınızda güzel potansiyeller sizi bulacaktır. E, fakat dediğim gibi önümüzdeki süreçte hani sizi ne bekliyor noktasında, aslında enerjilerin ne yönde akacağı noktasında sorduğumuz için burada e, uyanış destesinde de muhakeme, uyanış <laughs> kartı geldi direkt. Diyor ki, önce mesajını okuyayım, sonra üzerine gene yorumlayacağım. Günahlarından ve sevaplarından, kökleşmiş bütün duygularınla yüzleşmekten korkma. Geçmişin seni ele geçirmiş ya da tutsak etmiş değil. Seni tutsak eden geçmişinden geçemeyişin. Olmak istediğin kişi şu an olduğun kişinin içinde gizli. Kabuğunu kırmalı ve onu uyandırmalısın diyor. Evet, demek ki biz aslında ikiyi seçen arkadaşlarımın işte bu büyüteç altına, mercek altına alıp görmesi gereken şey, tıpkı aşıklar bizi şeye götürür dedim ya, kendimizi bulmaya. Sizin aslında o e, tutsak ettiğiniz, kendinizi tutsak ettiğiniz alandan çıkarmanız, kendi iç dünyanızı görmeniz, o kabuğu kırıp kendinizi yeniden kendinizden yaratmanız ve o saf sevgi enerjisini açığa çıkarmanızla ilgili bir sürecin olduğunu söyledi. Bunun için de önce kendinizi alıcılık enerjisine getirmelisiniz. Geçmişte her ne olduysa oldu diyor. Biraz bunları idrak edeceğiniz bir süreç olabilir. Geçmişe takılmadan, geçmişe takılmadan e, o olmak istediğiniz kişi ya da hayatınızda yaratmak istediğiniz enerji her neyse, neyle ilgiliyse bunun için daha derinlemesine düşünüp, daha detaylı inceleyip e, saf sevgide e, kalacağınız, bunları çözümleyeceğiniz, bunlarla ilgili e, bir süreç yaşayacağınızı kartlar bana söyledi. Biraz burada yoğun, e, duygusal, biraz travmatik durumlarda olabilir ikiyi seçen arkadaşlarım. Fakat bu asla kötü bir e, şey değil arkadaşlar. Gayet pozitif aslında. Fakat takıldığınız bazı konular var. Bakın burada kılıç ikilisinde olduğu gibi zihinsel olarak farkında olmadan iç dünyanıza takıldığınız bazı şeyler var. İşte bunları çözümleyebilirsin diyor bu süreçte. Bunları çözümlemek için muhteşem bir zaman olduğunu söyledi. E, ben bir kart daha seçmek istiyorum Rumi'den. Ah, çok güzel. Bakın yirmi bir numaralı dünya kartı geldi. Yine bir majör kart geldi. Bakın zaten yirmi, yirmi numaralı muhakeme kartı, yirmi bir numaralı dünya kartı. Demek ki neymiş arkadaşlar, ikiyi seçen arkadaşlarım. Sizler eğer bu derin muhasebeyi yaparsanız hayatınızda, yani bu önümüzdeki süreçte, e, yani bu işte ilişki, daha çok ilişki enerjisi, daha çok aşkla ilgili gibi geldi bana. Ama aşk, evlilik, işte iş ne olursa olsun, hani o takıldığınız, ilerleyemediğinizi düşündüğünüz, kendinizi doğru bir şekilde ortaya çıkaramadığınızı düşündüğünüz konu her neyse, bununla ilgili tamamen kalbinize yönelerek ve o alıcılık enerjisini, dişil enerjinizi maksimum seviyede kullandığınızda ve bütün bu durumları doğru bir şekilde muhakeme ettiğinizde, bakın yirmi bir numaralı dünya kartı ile beraber bir sürecin hayatınızda tamamlanıp yeni bir sürece doğru geçeceğinizi, başarıyı elde edeceğiniz bir dönem olduğunu söyledi. Zaten burada Rumi de diyor ki tüm dünya Allah'ın haşmetine borçludur. Yani burada şunu demek istiyor arkadaşlar. Ee, dünya planında her ne yaşıyorsak yaşayalım. E, fakat Allah'ın bir adaleti çalışır. E, ve bazı süreçler hayatımızda biter, yeni şeyler başlar. Bunun için de zihinden çıkıp kalp enerjisiyle hareket etmenizi söyler ve size gelecek olan da bir başarıdan, e, başarılı bir dönemden bize haber verir. Biraz ikili enerjileri ağırdı <laughs> ama e, günün sonunda güzel cevaplar aldık.
Evet, bu açılımda bu kadar. <laughs> Arkadaşlar, şurada yirmi bir numaralı dünya kartı ile beraber. Burada ben iki numarada biraz takıldım gibi, şöyle takıldım gibi, yani burada biraz ağır enerjiler var demiştim ya. Ee, burada bir çözümlenmesi, yani bir şeyler hayatınızda çözümlenecek gibi geldi. iki numarayı seçen arkadaşlarımız biraz daha böyle e, çözümlenmesi gereken konular üzerinde bir süreç yaşayacak. Günün sonunda ama hiç endişeye kapılmayın. Gayet güzel e, bir enerjiye geçeceğinizi söyledi bana kartlar. Evet, şimdilik benden bu kadar. Daha sonraki videolarda tekrardan görüşmek üzere diyorum. Beni dinlediğiniz için, destek olduğunuz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.